İngiltere'de işsizlik artıyor. Son 3 aylık dönemde bir önceki döneme göre %5'lik bir artış söz konusu. Bu pandeminin yaşandığı 2021'in ilk aylarından bu yana en yüksek seviye olarak kayıtlara geçti. İngiltere'de yaşanan bu olay, yani işsizliğin artış olayı aslında Avrupa'nın genel bir sorunu yorumunu yapabiliriz. Çünkü Avrupa'da ekonomik olarak işler yolunda gitmiyor. En önemli faktörlerden bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşı. Bir diğer önemli faktör ise Çin'le Amerika arasına sıkışmış bir Avrupa Birliği görüyoruz. Amerika bastırıyor, Çin'le ticaretini yapmayacaksın diyor. Çin pek çok alanda Avrupa'nın ticaret krallığını yıkmış vaziyette, ciddi pazarları ele geçiriyor. Maalesef bu durum özellikle bizim Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı da olumsuz yönde etkiliyor. Bu gidişatla ilgili Avrupa eski Avrupa mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi videonun altına yazınız.